Değerli dostlar, hayırlı günler diliyoruz. Bugün trigonometrinin 3. testiyle birlikte olacağız. Başlayalım. Bakalım 3 tane sin x, 6 tane cos x'miş. Tan x istiyor. Şimdi tan x malum sin x bölü cos x. O zaman ben sin x'i cos x cinsinden ifade edebilirsem bu iş biter. Bakınız çok basit. Cos x'i şöyle çarpım olarak sol tarafa, 3'ü de çarpım olarak sağ tarafa atacak olursam sin x bölü cos x eşittir 6 bölü 3, o da eşittir 2. Zaten sin x bölü cos x tan x'ti. Basit bir oran orantı bilgisiyle bu işin içinden çıkabildik. Gene bakınız tan x'i istiyor. Yani sin bölü cos yapacağız. Hemen şuraya bir yazalım. Sin x artı cos x bölü sin x eksi cos x eşittir 2. Yapacağımız şey basit arkadaşlar. Sin x bölü cos x'e ulaşmak istiyorsak bir içler dışlar patlatalım. Sin x artı cos x eşittir 2 sin x eksi 2 cos x olacak. Şimdi sin x'i buraya, eksi 2 cos x'i de buraya atacak olursam sin x eşittir 3 cos x. O zaman sin x bölü cos x eşittir 3 olacak arkadaşlar. Cos x'i şuraya çarpım olarak attım. O da zaten tan x'e eşit. Doğru cevabımız 3 olacaktır. 4 işlem, fazla bir şey yok. Evet, gelelim buraya. 1 bölü tan x artı 1 bölü cot x falan filan. Şimdi bakın, payda eşitleyelim. Bakın ne gelecek? Cot x artı tan x bölü tan x çarpı cot x. Tan x cot x ne? 1 arkadaşlar. Demek ki burası tan x artı cot x bölü 1. Tan x artı cot x c'imde a'ymış. O halde a bölü 1'den doğru cevabımız a olacaktır. Evet. Tan x artı cot x ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın şıklar ilginç ilginç ama gördüğünüz gibi hep 4 işlem yeteneğimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Bakın tan x'i ben sin x bölü cos x diye yazabilirim. Artı cot x'i de cos x bölü sin x diye yazabilirim. Payda eşitlersek şu sin kare cos kare sin kare x artı cos kare x bölü sin x çarpı cos x.
Sin kare cos karenin 1 olduğunu biliyorum. Bakınız 1 bölü cos x çarpı sin x. 1 bölü cos x neydi arkadaşlar? Sekant x. 1 bölü sin x neydi? Kosekant x. Yani sec x çarpı cosec x doğru cevabımız olacaktır. Bunlar öyle zor olmadığı için biraz daha hızlı hareket edebiliriz. Bakınız sin x çarpı tan x dediğim olay ne? Sin x bölü cos x artı bir de şurada cos x'cim var. Bir payda eşitleyecek olursam sin kare x artı cos kare x bölü cos x. Ya bu da 1 bölü cos x arkadaşlar. O da sekant x. Şunu da hatırlatalım. A bölü B artı C bölü D'yi şöyle yapabiliyorduk. A kere D artı B kere C bölü B kere D. Bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da hatırlatalım. Rasyonel sayılardan bildiğiniz bir özellik. Şimdi sekant x neydi? 1 bölü cos x'ti. Eksi bir de cos x var. Evet. Şimdi bakın payda eşitleyecek olursam 1 eksi cos kare x bölü cos x. 1 eksi cos kare x'in de sin kare x olduğunu biliyorum. Bölü cos x. Şıklardan da tabi yardım alacağız. Bakın şurayı şöyle açsam. Sin x çarpı sin x bölü cos x. Burasının tan x olduğunu biliyorum. Burada sin x zaten. Bakın daha gözümüze çarpan ilk şıkta tan x çarpı sin x'i gördük. İşaretledik. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar 7. soruyla şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Sin x bölü 1 artı cos x diyor. Bakınız sin x bölü 1 artı cos x. Şimdi ne yapacağız? Hemen bir eşlenik harekatı yapalım. Şimdi 1 artı cos x'in eşleniği 1 eksi cos x. Çarpacak olursam şöyle bakınız sin x çarpı 1 eksi cos x bölü, bakın burada iki kare farkı var. 1 eksi cos kare x. Bu da ne arkadaşlar? Sin kare x. Şimdi bakın sin x sin kare x şöyle bir götürecek olursak ne gelecek? 1 eksi cos x bölü sin x. O da ne olacak arkadaşlar? E şıkkı olacaktır. Tertemiz. Evet. Gene bakınız burada bir 4 işlem yeteneğimizi arttırıcı bir soru gene. Bakın tan x şöyle bir kalsın.
Bölü 1 eksi tan x'i bakın şöyle yazıyorum. 1 eksi sin x bölü cos x. Şimdi burayı düzenleyecek olursam tan x bölü şurada payda eşitleyecek olursak cos x eksi sin x bölü cos x arkadaşlar. Bakın bu cos x de yukarıya çarpım olarak gidecek. Yani burası tan x çarpı cos x bölü cos x eksi sin x. Burayı düzenledim. Bir de şurayı düzenleyeyim. Bu cos x kalsın. Bölü. Burayı da cos x bölü sin x eksi 1 diye yazdım. Bakın benzer mantıkla burada cos x eksi sin x bölü sin x gelecek. Yani burası cot x çarpı sin x bölü cos x eksi sin x gelecek arkadaşlar. Şimdi bakınız burada paydalar aynı. Şimdi bu tan x çarpı cos x, tan x en nihayetinde sin x bölü cos x'tir. Yani tan x çarpı cos x. Şöyle ifade edecek olursak sin x bölü cos x çarpı cos x. Yani bunlar gitti. Buradan sin x geldi. Bakın sin x eksi payda zaten 1. Onu en son yazacağım. Cot x de cos x bölü sin x'tir arkadaşlar. Buradan da cos x gelecek. Hemen şurayı açalım. Çarpı sin x. Şunlar gitti. Böyle arkadaşlar cos x eksi sin x. Bakın alt taraf üst tarafın neyi? Şöyle şu taraf soldan alalım biraz. Cos x pardon sin x eksi cos x bölü cos x eksi sin x geldi. Bak, kabak gibi ortada. Alt taraf üst tarafın eksi 1 katı. O yüzden doğru cevabımız eksi 1 olacak. Dediğim gibi tamamen 4 işlem yeteneğiyle alakalı bir soru. Şimdi buraya gelecek olursak bakın yine 1 artı sin x 1 eksi sin x. Hemen bak şurayı bir 1 artı sin x ile genişletiyorum. Burayı da 1 eksi sin x ile genişletiyorum. Payda da bir kere 2 kare farkından 1 eksi sin kare x yani cos kare x gelecektir. Şimdi bakın burada ne oldu? Cos x çarpı 1 artı sin x eksi bakınız arkadaşlar cos x çarpı 1 eksi sin x bölü 1 eksi sin kare x yani cos kare x. Şimdi arkadaşlar bakınız. Şurayı cos x parantezine alacak olursam, üst tarafı cos x parantezine alacak olursam, bakınız buradan 1 artı sin x eksiyi de içeri basayım. Eksi 1 artı sin x Ne oldu arkadaşlar? Şunlar gitti. Demek ki 2 sin x geldi. Demek ki burası cos x çarpı 2 sin x bölü cos kare x. Şimdi bakın cos x ile şunun bir tanesi gitti. Sin x bölü cos x'in tan x olduğunu biliyoruz. O halde burası ne gelecek? 2 tan x gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar 10. soruyla beraberiz. İfadesi diyor aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bakın hemen payda eşitleyelim. 1 eksi sin x çarpı 1 eksi sin x. Yani 1 eksi sin x'in karesi. O da ne olacak? Birincinin karesi 1. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı sin x artı ikincinin karesi. Artı arkadaşlar gene bakın şunu kullanıyorum. A bölü B artı C bölü D eşittir. A kere D artı B kere C bölü B kere D. Bunu kullanıyorum. Bakın şöyle çarptım. Şimdi şöyle çarpacağım. Cos kare x bölü arkadaşlar cos x çarpı 1 eksi sin x. Şimdi burayı düzenleyecek olursak bakın cos kare sin kare 1. Şöyle eşittir diyelim. Şurası 1. Burada 1. 2 eksi 2 sin x. Yani buraya iki parantezini alacak olursam 1 eksi sin x bölü cos x çarpı 1 eksi sin x. Şimdi bunlar gitti. 2 bölü cos x de ne arkadaşlar? Sekant x olacak. 2 çarpı sekant x. Dediğim gibi işlem. Başka bir şey değil. Bakın 1 eksi sin kare x cos kare x zaten. Cos kare bölü cos kare 1 artı. Bakın sin kare x'i de arkadaşlar 1 eksi cos kare x diye yazabilirim. Cos kare x eksi 1 var. Bakın eksi 1 katı. Burası da eksi 1. Toplarsak 0 bizim doğru cevabımız olacaktır. Suya sabuna dokunmadan hallettik. Evet bakalım şimdi. Bak cos kare x yerine 1 eksi sin kare x yazacağım. Şimdi bakınız. Burası 1 eksi sin x bölü. Bakın burayı da iki kare farkından 1 eksi sin x çarpı 1 artı sin x diye yazabilirim. Bunu konuşmuştuk. 1 eksi sin kare x'in açılımı arkadaşlar. 1'in karesi eksi sin x'in karesi a kare eksi b kareden rahatlıkla görülebilir. Artı sin x bölü 1 artı sin x. Şimdi bakınız payda eşitlemeye kalksam burayı bir 1 eksi sin x ile genişletmem lazım. Şimdi düzenliyorum. İçeriye de atacak olursam sin x eksi sin kare x olacak. Paydalar aynı oldu. Bakın 1 eksi sin x 1 artı sin x 1 eksi sin kare x, o da cos kare x'ti.
Şimdi şurayı bir düzenleyecek olursak pay kısmı tek satır halinde yazacak olursak bakın sin x içeriye de alsam eksi sin x artı sin x gitti. Yani buradan da ne gelecek? 1 eksi sin kare x gelecek. Ya kardeşim 1 eksi sin kare x zaten cos kare x. Bölü cos kare x eşittir 1. Doğru cevabımız olacak arkadaşlar. Mis. Şurayı tekrardan pay kısmını yazayım isterseniz. 1 eksi sin x. Sin x'i içeri dağıttım. Artı sin x. Sin x'i içeri dağıttım. Eksi sin kare x. Şunlar gitti. 1 eksi sin kare x. O da cos kare x. Yerine yazdım. Bu işi bitirdim arkadaşlar. Böylelikle test 3'ü de geride bırakmış oluyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.